İsrail bağlantılı bir konuyla başlay- başlayalım.
Evet.
Ee, ben özetleyeyim.
Şu anda
Ha, başla, başla.
Hazır mı? Tamam.
ticaretleri için bu meselede İsrail'e halen mal gönderenleri Allah'a havale ediyoruz. Ve onları protesto ediyoruz. Ve buradan, bu meydandan, bu meydandan ve bu meydandan bir şeyi söylüyoruz. Kazandığınız o mallarla çocuklarınıza haram yediriyorsunuz, haberiniz var mı? Haram ya, haram. Haram yediriyorsunuz. Ve buradan devletimize de sesleniyoruz. Ya hiçbir şey yapmadınız, bari bunu yapın ya. Bari bunu yapın ya. Şu ticari anlaşmaları kesin ya. Siz Gazze'deki mücahitleri nasıl sevindireceksiniz Allah aşkına ya? Nasıl sevindireceksiniz? Allah aşkına benim güzel kardeşlerim. Ya altmış küsür tane ülke ya. Petrol desem bizde, yeraltı kaynakları desem bizde, insan kaynakları desem bizde. Bir sesimizi çıkarsak İsrail titreyecek. Ey petrol kuyularının sahibi olan Arap ülkelerinin yöneticileri, saraylarınız başlarınıza yıkılsın. Siz hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz ya? O başınızı yastığa nasıl koyuyorsunuz? O çocuklar yüreklerinizi yakmıyor mu sizin? O gözyaşları sizin yüreklerinizi yakmıyor mu? Biz biliyoruz. Siz İsrail'le savaşacak kadar cesur değilsiniz. Allah sizin gibi korkaklara da bunu nasip etmeyecek.
Evet. Şimdi bu konuşmadan sonra e, iktidara yakın çevrelerden e, ticari anlaşmalar kesilirse yarın pahalılık var diye e, yine bu adam şikayet edecek e, diye bir eleştiriler vardı. Destek verenler de vardı. Fatih Erbakan bunlardan biriydi. Türkiye'nin Siyonist İsrail'le lojistik üs olma ayıbına derhal son verilmelidir dedi. Ee, Gelecek Partisi lideri Davutoğlu bir şiirle destek verdi.
Dadaloğlu'nun bir şiiriyle.
Dadaloğlu'nun bir şiiriyle destek verdi. Ee, şimdi ben size şunu sormak istiyorum.
İsrail'le bütün ticari anlaşmalar, Türkiye'nin bütün ticari anlaşmalarını kesmesi midir doğru olan?
Doğru değildir. Türkiye'nin bir taraftan İsrail'in bu vahşetini protesto ederken uluslararası kurumlarda, Birleşmiş Milletler'de ve son olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurarak mücadele etmesi doğrudur. Fakat ticari ilişkileri kesmesi yanlıştır. Türkiye bu hamaset yüzünden ve yine bu iktidar zamanında çok büyük zararlar gördü. Bugün e, ticaretinizi kesersiniz, e, rahatlarsınız, tırnak içinde Filistinli mücahitleri e, sevindirirsiniz ama ondan sonra ne olacağını düşünmezseniz ondan sonra kötü şeyler olur. Türkiye bu tür hamasetlerden sakınmalıdır. Elbette vatandaşlar bu tür konuşmaları yapacaklar. Ama bu konuşmaları yapanların sırtında yumurta küfesi yok. Bunlar kendi samimi duygularını ifade ediyorlar. Bu duygular saygı duyulacak duygular ama bu duygular devlet yönetimine asla rehber olacak duygular değil. Türkiye ile İsrail arasındaki ticaret AK Parti iktidara geldiğinde bir buçuk milyar dolar civarındaydı. İthalat ihracat toplamı. Şimdi dokuz milyar, dokuz milyardan biraz fazla o civarda. Ve biz İsrail'e yedi milyar dolar mal satıyoruz. Karşılığında iki milyar dolar alıyoruz. Dünya ile çeşitli ülkelerle yaptığımız ticarette kazançlı çıktığımız, fazla verdiğimiz nadir ülkelerden birisi İsrail ile ticaretimiz. Siz bugün İsrail ile ticaretinizi keserseniz bu yedi milyar dolarlık ihracatı yapamayacaksınız. Yapmayalım ama o ihracatı yapan fabrikalar kapanacak. Orada çalışan insanlar işsiz kalacak. Yetmez. Türkiye siyasi şartlardan etkilenerek ticareti kesen bir ülke görüntüsü verdiğiniz zaman herhangi bir ülkeye ticaret yapmakta bundan sonra zorlanırsınız. Şimdi düşünün, siz bir Alman, İngiliz, Fransız, Mısır, Suudi Arabistan, Amerikan şirketisiniz. Türkiye'den mal alacaksınız veya mal satacaksınız. Yarın siyasi bir mesele çıkar da Türkiye bunu iptal ederse diye güvenebilir misiniz? Bu duygular saygı duyulacak ama asla, tekrar edeyim, devlete rehber olamayacak duygulardır. Mesela diyor ki hiçbir şey yapmadınız diyor. Türkiye İslam dünyası içerisinde, bugünkü hükümet İslam dünyası içerisinde İsrail'e karşı en sert tavrı gösteren, en fazla reaksiyonu gösteren ülkedir. Evet, Araplar bu reaksiyonu göstermediler. Ee, yine e, bu konuşma yapan zat e, bizim diyor, yani Müslümanların petrolü var, doğal kaynakları var, e, insan kaynakları var, teknolojimiz var diyebiliyor mu?
Yok ki.
Bütün İslam dünyasının teknoloji ihracatı İsrail'in teknoloji ihracatından daha az. Bütün İslam dünyasının Scitex'in indekse, indekse giren bilimsel yayınlarına baktığınızda, bunları topladığınızda e, İsrail'den biraz fazla. Halbuki övündüğünüz petrol, satarsanız bir değeri var. Kim alacak petrolü? İşte şimdi e, elektrikli e, araç e, başladı. E, petrolün e, saltanatı bitecek. Onun için de Arap ülkelerinde doğru bir kararla teknolojiyi geliştirme çabaları başladı. <clears throat> İnsan kaynakları. Bir buçuk milyar insan ne yapacak? İsrail'in teknolojisi, harbi, vahşice, canavarca kullandığı savaş makinesi karşısında bir buçuk milyar insan ne yapacak? Dolayısıyla bunlar hamasettir. Bunlar devlete <coughs> rehber olacak duygular değildir. Ben bugünkü hükümeti aşağı yukarı on yıldır çok eleştiriyorum. Ama İsrail'le ilgili politikasını prensipte doğru buluyorum. Tekil bir tavrını yanlış veya e, iyi bulabilirim ama toplamda İsrail'le ticari münasebetlerin devam etmesi gerektiği açık. E, Gülay Hanım, Türkiye ideoloji e, politikası gütmenin tecrübesini yaşadı. iki bin on bir yılında Arap Baharı. iki bin on bir seçimlerinde Tayyip Erdoğan yüzde kırk sekiz kırk dokuz oyla tek başına iktidara geldi. Hı hı. O güçle hem partideki kendisine hayır diyebilecek arkadaşlarını tasfiye etti, hem de müthiş bir özgüven duygusu kazandı. Tek başına M H P karşı o zaman, tek başına bu oyu alabilmek. Arap dünyasında Arap Baharı denilen ayaklanmaların başlanması da tırnak içinde İslam alemi uyanıyor. E, Sayın Erdoğan'ın değişimiyle coğrafyamız değişiyor kanaati uyandırdı. Avrupa Birliği ile çatışmaları o dönemde biz körükledik. Bunlar <clears throat> e, Haçlı İttifakı diyerek e, Sayın Erdoğan'ın iki bin on ikide Suudi Arabistan, pardon Mısır'a iki seferi var. İki defa gitti. İkinci gidişinde Kahire Üniversitesi'nde tabii ki dinleyiciler İhvan-ı Müslim'in taraftarlarıydı. Yaptığı konuşmada aramızdaki yapay sınırlar kalkıyor dedi. Peki, yüz yıllık esaret sona eriyor dedi. Nedir yüz yıllık esaret? Ve nasıl sona eriyormuş gördük neticeyi. Bu hamasi duyguların arkasından Türkiye yönünü Avrupa Birliği politikasından, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on yıl süreyle sürdürdüğü ve Türkiye'yi üç bin dolardan on iki bin beş yüz dolara on yılda çıkaran Avrupa Birliği merkezli politikadan Orta Doğu merkezli bir politikaya yöneldi.
Bir taraftan kavga yaparken öbür taraftan kendimizi Orta Doğu'daki hareketlere adeta vakfettik. İhvan-ı Müslimine karşı Mısır'da darbe olunca Sayın Erdoğan yedi yıl süreyle Mısır'la siyasi savaş yürüttü. Birleşmiş Milletler'de, Amerika'da bir uluslararası yemek verildiğinde oraya darbeci katil Sisi'yi de davet ettiler, ben gitmeyeceğim diyerek veto etti. Bunlar büyük alkış topladı. Meşhur One Minute, bunlar büyük alkış topladı.
Hı hı.
Netice ne oldu biliyor musun? Netice Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yalnızlaşması oldu. Netice Mısır'ın, Arap ülkelerinin kurdukları enerji ajansına Türkiye'yi almayıp Yunanistan'ı almaları oldu. Mısır'ın İskenderiye sahillerinde yaptığı askeri tatbikata Yunanistan kazandı. Yunanistan katıldı. İsrail'in enerji kaynaklarının Avrupa'ya sevk edilmesi gibi muazzam bir iktisadi proje. Gerçekleştirilmesi çok zor ama muazzam bir iktisadi proje. Türkiye dışlandı buradan. Bu hataları Türkiye'ye neye mal oldu biliyor musunuz? Birçok hatalarla birlikte içeride hukuk devletinin ihlal edilmesi falan. Bütün bunları toplandığımızda AK Parti Türkiye'yi ilk on yılda üç bin dolardan iki bin beş yüz dolara yükseltirken ikinci on yılda iki bin beş yüz dolardan on bin dolara düşürdü. Bu bizim için aynı zamanda bir iktisadi kayıptır. Bakın Mehmet Şimşek kapı kapı dolaşıyor, yatırım getirmek için gelmiyor yatırım. Onun için bu işler hamaset işi değildir. Bu işler akıl işidir. Keşke Müslümanların petrolü var, insan <laughs> kaynakları var, doğal kaynakları var diye övünürken Müslümanların da şöyle bir bilimsel potansiyeli var, şöyle e, rasyonel e, başarıları var diye övünebilecek duruma gelsek. Türkiye İsrail'i protesto etmelidir. E, Netanyahu'nun faşist olduğunu ilan etmelidir. Bunları yapıyor. Hatta Türkiye tek ülke yeryüzünde Netanyahu'yu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Milosevic'in
Hı hı.
Müslüman kasabı, Boşnak kasabı Milosevic'in yargılandığı gibi yargılanması için başvurdu. Ne netice çıkar o başka. Ama bunun dışında ticareti kestiğiniz zaman hiçbir ülke sizinle uzun vadeli ticarete girmez.
E zaten yani ihracat bir yana bir de e, İsrail'e ciddi bir tohum anlaşmamız var. Yani hani <laughs> bir sürü yediğimiz şey de
Tohum anlaşması var. Enerji işi çok önemli.
enerji işi çok önemli.
Enerjiyi e, Arapların, Yunanistan'ın ve İsrail'in kurdukları enerji ajansı e, politikası olarak enerjiyi e, Akdeniz'den Yunanistan'a, oradan Avrupa'ya göndermenin çok pahalı olacağı ortaya çıktı. Amerikan şirketleri buna mesafeli duruyorlar. Onun üzerine Türkiye politikasını düzeltmeye, e, Sisi'yi davet etmeye, İsrail Cumhurbaşkanı'nı davet etti Türkiye.
Öyle değil mi? Niye? Neyi kaybedeceğini gördü. O yüzden ben bu tür hamaseti saygıdeğer buluyorum. Bunlar temiz duygulardır ama asla bunlar devlete rehber olamaz.
Evet, yani devletin politikası olmamalı.
Hükümetin İsrail politikasını prensipte doğru buluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hükümet geçen on yılda neler kaybettirdiğini gördü. İnşallah kalıcı olur bu görmesi.
Siz az önce e, Mehmet Şimşek e, Türkiye'ye yatırım arıyor dediniz. E, dündü sanıyorum Sabah gazetesine bir röportaj vermişti Mehmet Şimşek. Diyor ki vatandaşımız kamuda tasarruf da bekliyor. Bu konuda yoğun çaba içindeyiz. Bizim bakanlığımızda yurt dışı gezilerini yoğun şekilde inceliyoruz. Gerekli mi? Bir kişi gitse olur mu? Bu konulara hassasiyet gösteriyoruz diyor. İşte kamunun e, araçlarının ikinci araç olmasın diyor. E, şimdi biz tasarrufu kamudan bekliyoruz da e, kamu gerçekten bir böyle bir tasarrufta mı?
Yapmıyor. Yapmıyor, hayır. Ee, yani izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Ee, Berat Albayrak da bir kamuda tasarruf genelgesi yayınlamıştı. Ee, bu Türkiye'de rutin, sıradan e, okuyan kamu görevlilerinin okuyup sümen altına gönderdiği genelgelerdir. Uygulamayı saraydan başlatacaksınız. Şu kadar araç vardı, bunları sattık, onun yerine daha düşük markalı şu araçları aldık. Şu kadar personel vardı, şu kadar tasarruf ettik.
Ama aksine bütçesi artıyor sarayın zaten.
Sürekli artıyor yani. Burada Mehmet Şimşek'in söylediği sözler son derece önemli. Yurt dışı gezileri azaltmaktan bahsediyor. üç, beş, sekiz, on yılda heyetin yurt dışına gitmesinin masrafı ne kadar olur? Demek ki Türkiye bunu tasarruf etmek mecburiyetinde. Bu ülkede böyle bir tasarrufu Beştepe'de görüyor muyuz? Diğer bakanlıklarda görüyor muyuz?